Küçük kızı Bengisu. İki el buz gibi. Ayaklar buz gibi. Burun buz gibi. Neden biliyor musunuz? Haykıra haykıra ağlayasım var. Anne, gözümün önünden ayrılma, babam gibi ya seni de vururlarsa.
İYİ Parti lideri Meral Akşener, öldürülen eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'le ilgili konuşurken, geçmişte siyasi cinayetlere şahit olduk ama mertçeydi ifadelerini kullandı.
Nasıl biliyor musunuz? Titriyor. Çünkü torbacılar öldürdü. Çünkü torbacılar katletti. Biz geçmişimizde siyasi cinayetlere şahit olduk ama mertçeydi. Biz geçmişimizde siyasi cinayetlere şahit olduk ama mertçeydi.
Akşener'in sözlerine sosyal medyadan tepki yağdı.